Evet arkadaşlar, merhaba. Biliyorsunuz ki bundan önceki videomda şurada bir oyun baka girmişti. Gördüğünüz gibi. Fazla bir şey kasamamıştık ama ben tabi sizden sonra orada biraz kastım, bir şeyler yaptım ve geldim. Evet, orada biz bir ayı yavrusu elimize almıştık. Gördüğünüz gibi işte burada. Biz şimdi bunun için bakın ayı yavrusuna biz burada yine aynı şekilde şey yapacağız ama ayıda bal önemli. Onun için hemen biz arı kovanlarından yapacağız. Arı kovanını neyle yapacağız? Hemen şimdi ona kısaca bakalım. Ve o şekilde hemen bir arı kovanı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Arı kovanını tabi açtıysak burada bu göreceğiz. Evet arkadaşlar, arı kovanını açmışız. Çok basitçe bir şeyle yapıyoruz. Hemen şuradan şunları alalım. Hemen burada da zaten bizim odunlarımız vardı. Hemen şuradan. Tabi bizim arılarımız vardı ama aşağıda kaldı. Arı olduğu an daha çok çabuk yani bal yapıyor. Yani yine arı koymadan da bal yapabiliyorsunuz ama arı varken ana daha çok yapıyor. Şimdilik bu kadar yeter gibi geliyor bana. Neyse şunları şuraya koyalım. Kızlar devam edin. Çalışın kızlar. Hemen biz de arılarımızı şu şekilde bir koyalım. Oyun orada bir baka girdi. Tabii ben de anlayamadım ne olduğunu da. Tabii ki bazen böyle oluyor. Serverlarda yenilemeler olduğundan olabiliyor. Bir takım sıkıntılar oluyor. Bakın hemen vızıramaya başladılar. Duyuyorsunuzdur belki sesini. Evet. Bakın. Şimdi biz şöyle yapalım. Hemen elimizde orağımız vardı. Eğer bakın hemen onu da göstereyim. Eğer arı tabi alabilirsek. Maalesef başka zaman olsa gelir, arı yok.
Belki orakla aldığımız için mi gelmiyor? Bunu da bilmiyorum da ama. Bakın burada bitkiler var. Bunlar da farklı bir bitki. Onları da göstereceğim bir ara. Tabii ama şu anda ben yoğunluğum ana şeylerde. Vallahi arkadaşlar hayret ya, arı. Ya bir başka zaman dediğiniz gibi hiç mi çıkmadı ya? Neyse. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı değil arkadaşlar. Bir ara onu da gösteririz. Sıkıntı değil. Dediğim gibi şu anda bir şey gözükmüyor. Evet. Şimdi biz şunları alalım. Bunlar gübre arkadaşlar. Bunlar da işe yarıyor. Şu arkadaşı bakalım şuraya koyalım. Şimdi evet. Neyse. Buna bakarız. Sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar biz burada bu evi 3. evre yapacağız. Bu evi 3. evre yapmamız için de bize ne lazımmış ona bir bakalım kısaca. Şimdi hemen onu da evet, gördüğünüz gibi hardle steel var. Yani hardle biricik. Push up ve gördüğünüz gibi yine elimizde mevcut olan şimdi bir şu 600 tane yapsın lazım nasıl olsa elimizde olan 600 tane. Şimdi bizim elimizi şöyle bir boşaltalım biz. Niye boşaltalım? Çok karışıyor. Şunlar bize lazım olur mu? Neyse dursun.
Evet arkadaşlar, bize bir de hardle steel var. Pardon, biricik lazımmış. Burada yok. Şimdi tabii biz bunun için zaten hemen şurada neredeydi bizim? Bakın gördüğünüz gibi. Dur kızım, dur kızım, dur kızım. Hemen şurada onu da yapsın. Şuna ihtiyacımız vardı. Bunu da yapsın şimdi. Biz hemen şundan 100 tane yapalım. Sen de çalış bakalım arkadaşım. Gördüğünüz gibi hemen bizim aslında ha burada vardı, evet. Ben de diyorum ki ya nereye gitti? Şimdi şunu da alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu da yerine koyalım. Şuraya koyalım. Onu da elbiselerimizin olduğu yere koyalım. Ve hemen şuradan size ben göstermek istiyorum. Tabi bunu sizinle beraber yapmayı isterdim ama yani veya uzun süreceği için şimdi üstünü falan yapacağım. Onun için ben sadece birkaç parça gösterip size daha önce de demiştim ya, modern fırın, modern tezgahlar. Evet arkadaşlar, burada da bir şey kaldırmadan bakın bu şekilde değiştirebiliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki ya bunun burada Hiçbir şey fark etmedi. O neden fark etmedi? Bak şimdi burada göreceksin. O orada ışıkta fark etmiyor. Bakın hemen şurada ben size daha net onu anlatayım. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Bu 3. sınıf bir evre. Bu şekilde. Tabi bunların merdivenleri falan aynı. Ve aynı şekilde hemen şimdi bunlar bak gördüğünüz gibi yani hiç sanki ışıkta bu şekilde gibi gözüküyor. Hemen şu evreye geçelim. Şimdi duvar evresi dediğimiz ona geçelim. Şimdi bu camlı olan 10 tane ondan yapalım. 10 tane de merdiven yapalım. Aşağı merdivenimiz de lazım nasıl olsa. Onu da göstermiş olayım ben size. Bu da 10 tane düz duvar. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi onu da şuraya alalım. Onu da şöyle alalım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi hemen bakın. Bir bu şekil gözüküyor. Bir de bu şekil dişli gözüküyor. Bakın şimdi pek fark edemiyorsunuz ama dişli gözüküyor. Bu tersi. Bu şekilde olan mesela bak. Bakın gördüğünüz gibi düz gözükecek. Bak bu dişli fark edemedim şimdi. Hemen gördüğünüz gibi olmadı. Işıkta pek. Evet, olayı çözdüm. Nasıl çözdünüz diyeceksiniz. Onu ben şimdi gözükmüyor. Evet. Hemen şimdi bir kapı olayını da yapalım. Ondan sonra hemen bir kapı yapalım. Kapı çerçevesiyle birlikte. Şimdi bunun için ne lazım? Pardon. Hemen bizde var o. Sıkıntı yok. Kızım sen de hemen şey moduna geçiyorsun be.
Biz başka ne yapacaktık? Heh. Şimdi şundan yapalım 10 tane daha. Heh. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kapı çerçevesini aldık. Bunu da şöyle şuraya koyalım şimdilik. Ama burada kapıyı alalım. Bunu niye alalım diye soruyorum. Almadan da koyabiliriz ama dediğiniz gibi tersiz düzü görebilme adına gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi kapımızı da koyalım. Bu artık sizin tercihiniz. Şimdi pencere kısmı, yani üst. Bakın çizgili gözüküyor. Şöyle bakarsanız çizgili gözüküyor. Ama böyle çevirdiğin zaman bakın dişler gibi gözüküyor. Bak tam şuralarda bakın. Bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi dıştan ters olanlar alt nasıl tersse üstü de ters oluyor. Tabii ben bunları sonra düzeltirim arkadaşlar. Şimdi ben fazla... Evet, evimiz böyle olacak. Şimdi hemen üst kata çıkalım. Üst katımızdan. Şimdi evimizi yine burasını balkon yapacağız. Dikkat ederseniz diğer bölümlerde burası bayağı büyüktü. Ben onu kırdım. Şimdi zaten evimizin bu kısmı bize lazım. Ve hemen şimdi buradan biz tezgahları koyacaklarımız kısmı doğru şöyle yapalım sizin görsün amaçla.
Hayırdır ya? Evet. Şimdi merdiven yapmıştık. Merdivenlerimiz burada. Gördüğünüz bu şekilde merdivenleri de yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Yine buradan şöyle bir hemen olanları atalım. Bunun düzü de var. Tabii. O artık sizin kişisel zevkinize kalmış. Bir tane daha yap. Hemen devamını. Hah. O ters oldu ama olsun, sıkıntı değil. Evet arkadaşlar. Şimdi ev olayında bu. Hemen şurada kısaca yine ben size şöyle bahsedeyim. Hemen tezgahlarımıza geçelim. Tezgahları da yapalım ve tezgahları da atalım bu videoda. Fazla bir uzun video yapmayacağım. Bu sadece tezgahları gösterip onları şey yapıp, çünkü evi komple yapmam lazım. Onu video dışında yapmak istiyorum. Ben zaten olan şeyi size gösterdim. Bize ne lazımmış? Şimdi burada evet, fırın için gördüğünüz gibi elimizde her şey mevcut. Mesela şu varsa, bunu varsa, şu, şu, tamam. Şimdi bize ne lazımdı? Taş lazımdı. Odun da lazımdı herhalde. Bunun yanı sıra bir şey daha lazımdı. Ne? Ha, bark lazımdı. Sen şimdilik gel ben arkadaşım. Evet. Hemen şimdi şurada biz olanları yapalım. Elimizde ne var? Ha, tereyağı var.
Bunu yapalım. Bunun için ardır biricik lazım. Bunun için o da tamam. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi fırın. Yani bunun bir de üst şeyi var. O neredeydi? Ha, yani birinci tıkı bu, ikinci tıkı da bu. Biz bunu yapalım. Zaten ikisi de aynı görev yapıyor. Bu da buzdolabı arkadaşlar ama bu buzdolabını yapabilmemiz için bize bu büyük buzdolabı. Küçüğünü yapabiliyoruz. Ama şu anda biz bunu yapmamıza hiç gerek yok. Çünkü karlı bölgeden bizim bir şeyler getirmemiz gerekiyor. O yüzden biz bunu şimdilik yapamıyoruz. Bizim elimizde bu var mıydı? Bakalım. Evet, onu yapmışız, onu yapmışız, onu yapmışız. Şimdi hemen yukarıya çıkalım. Hemen yukarıya çıkalım. Hemen yukarıya çıkalım. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Elimizde. Hah. Ama biz birer tane duvar atalım. Sıkıntı yapmasın. Birer tane duvar atalım ki sıkıntı yapmasın. Bir tane daha yapalım. Evet. Hemen şimdi şöyle bir tane daha yap arkadaşım. İki tane yaptım ama ne yapsın olsun. Hemen şimdi şu tezgahımızı şuraya koyalım.
Şöyle koyalım bu sefer de. Evet, bu şekilde daha güzel oldu. Şimdi hemen şunu koyuyoruz. Bu, şimdi onu size göstereceğim. Bu farklı, aşağıdakilerden farklı olayın farklılıklarını göstereceğim. Tabii hemen. Bakın arkadaşlar, bunda odun attığımızda artık bark aramamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi bark yapabiliyoruz. Evet. Şimdi şu arkadaşı koyalım. Bu da yine aşağıdakinin bir büyüğü hem şeyi. Şimdi bizim elimizde ne var? Evet. Şimdi şunu yapmadık. Onu da yapalım. Tabii elimizde materyalimiz varsa. Ondan sonra da şu arılarımıza bir bakalım ki ne oldu acaba, bizim ayıcığımızın balları yapıldı mı? Ya. Yokmuş. Hemen biricik istiyor. Hemen onu da. Hayırdır ya. Tamam arkadaşım. Pardon. Şundan da bir tane yapalım. 1, 2. Hemen. Bu arada şu arkadaşlara bakalım bakalım ne yapmışlar bu bizim arılar. Çalıştılar mı? Evet. Gördüğünüz gibi. Ama biz buraya arı bulsaydık daha hızlı yapacaktı. Hemen şimdi bakın. Gördüğünüz gibi ayıcığımız oluştu. Ayıcığımızı da bunu da buraya koyalım ya. Arıları sever o. Öyle değil mi arkadaşlar? Onu da buraya koyalım. Tabii bu normal çıktı. Bunların boz olanlardan çıkıyor. Ve daha güçlü olanlar da çıkıyor. Şöyle.
Gördüğünüz gibi 7000 küsür. 4000'lerde. Evet, şimdi hemen arkadaşlar artık bunu da yaptığımıza göre şimdi ben şurada şimdi tezgahlarımızı da koyup, evet. Şimdi mutfağımızı ocak yapmıştık biliyorsunuz. O neredeydi? Burada. Bunu da şimdilik şöyle yerleştireyim. Şimdi şu arkadaşı da hemen onun yanına koyalım. Bu arkadaşın görevi ne? Şimdi onu size göstereceğim. Bu arkadaş bize bakın gördüğünüz gibi acı biber yapıyor. Yani öyle diyelim bizim tabirimizde. Taş da verirsek tuz yapıyor. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Hemen alt katımızda bizim büyük hayvanlardan aldığımız etlerimiz vardı. Onlardan getirelim eğer tabii ki duruyorsa. Hemen şurada olması lazım. Evet. Evet arkadaşlar, hemen şimdi bunu da yapalım. Ve bu şekilde. Pardon, pişmiş etin ne işi vardı orada? Ama bir şey unuttuk. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Barkla da çalışıyor gibi geldi bana ama ben öyle biliyordum ama şimdi bakacağız.
Barkla çalışmıyormuş arkadaşlar. Sıkıntı değil. Hemen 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 şurada bizim odunlarımız vardı. O böyle almıyor. Tabii kömür de koymamız gerekiyor. Kömürle de çalışıyor. Gördüğünüz gibi kaliteli et yapıyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu videomu burada kapatacağım. Ve burayı güzelleştirdikten sonra tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Şöyle bir gördüğünüz gibi bir manzara ile birlikte hoşça kalın arkadaşlar.